Evet, bugün yine bir orman gezisi yapıyoruz motosikletle. Ormanda tek başımıza, motorum ve ben. Evet, bugün mangal yapacağız. Güzel bir ateş yakacağız. Cayır cayır böyle. Köfte yapacağız, sucuk kızartacağız, şiş yapacağız. Güzel bir gün olacak. Hava da mükemmel. Süper, cam gibi. Şöyle gördüğünüz üzere böyle yapraklar dökülmüş. Çok güzel ya. Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufukta şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer gök dinlesin. Sert adımlarla her yerin nesin, inlesin. Bu Gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Güneş ufukta şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Çok iyi ya. Wow, süper ya, süper. Evet, şu anda zorlu yoldan ilerleyeceğiz. O yüzden kamerayı şu anda kapatıyorum. Görüşmek üzere. Evet, yine neredeyiz? Kulübedeyiz. Bugün yine kulübeye geldim. Bugün on numara ziyafet çektireceğim kendime. Bugün mangalı yakacağız burada. Köfte kızartacağız. Sucuk yapacağız. Bir de kuzu şiş. Antrikotsuz olur mu? Olmaz. Döküm tavan da burada çünkü. on numara bir gün olacak. Beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın. Gel gel mangala gel. Köfteler burada. Beğenmezsen para yok. Zaten yok da.